Herkese merhaba dostlar. Bugün yeni bir Prison Simülatör videosuyla karşınızdayız. Şırfıntı olsa beğenirsiniz, bizi beğenmezsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Herkes hoş geldi, sefa getirdi. Gördün mü kardeş? Elbet bir gün özgürlüğümü alıp geleceğim sana.
Diyor ama boş müebbet demiş.
Askerde herkes o şarkı söylüyor. Bir gün özgürlüğümü alıp. Oğlum yemek alırken ben bunu dinlemek mi zorundayım?
Evet.
Sanki mapusa düşmüş. Hücre bloğuna gidiyoruz arkadaşlar.
Neye geldin lan it?
Ayak kokusunun çıktığı memleket. Nasıl başınız dönüyor değil mi?
Ne oluyor lan?
Ananı arvadı. Nasıl geliyor?
Geri bas lan. Geri bas lan.
Ananı arvadını
Abi gene sigara var ya. Gene sigara var.
Sen yine geldin mi?
Evet geldik arkadaşlar. Rutin yoklama kontrolünü yapmak için hücre bloğunun kapısını aç. Açalım arkadaşlar. Tüm kontrolü yapıyoruz. O ne?
Çıplak karı.
Herhalde somurayım yalayım diye arkadaşlar. Evet şöyle zikir matimizi bir çıkarak.
Evet, yaran yemiş bulunmaktayız.
Emire Co burada. Sen...
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var.
Buna ne olmuş? Davut Mirce'yi öldürdüler arkadaşlar.
Buyurun canım, kime bakmıştınız?
Hey!
Ne oldu?
Bir de içeride işi ya.
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Başkan yoklama. Yoklama var, yoklama.
O nereden çıkıyor?
Bir şey yok, ortada bir şey de yok. <laughs> An itibariyle işiyorum efendim. Evet efendim. Güneşim doğdu. Ellerini yıkamayı unutma. Lavabo kırık.
Başka bir yaran.
Değil mi pislik oğlum, pislik gibi. Ay yangıncı dur. Arkadaşlar içeride yangın çıktı. Bir de dövüşü, Allah belanızı versin sizin. Oğlum arkada kıyamet kopile.
Yok ya.
Hey!
Kodumun senin. He?
Ey, bir sana, bir sana, ı, ı, herkese bir tane. I, ı, ı, he, he. O arada bir tane o yanlış idi. Oğlum nasıl? Ey, kudurdum ben. Ben deli bir şey oldum abi. He. Aa, gel gel sen gel. Dayanıklılık yetersiz kardeşim. <laughs> Bak.
Haysiyetsizz bana el kaldırma namussuz.
Nasıl? Mum kimin oldu aynen. Sen
Aslan
abi kontrolden çıkayım mı?
Siktir git sen de sen de.
Yerde yatanı rapor et de kaldırıp görsünler.
Kim götümü elledi benim?
Abo. Evet bir zayiatımız var arkadaşlar.
Birader sen hayırdır?
Bu dümbün üstünde niye şey var?
Bana bak lan dört göz, benim canımı sıkma, kafanı gözünü patlattırmayayım ha.
Ya her, herkes burada değil mi arkadaş? Böyle gözünü gezdirsen tamam işte ya.
Niye burada?
Aa! Yere sıçmış ne?
He ne oldu ki?
Günaydın gardiyan bey mi? Hele bak hele. <laughs>
Başkan zaten sizin haşmetliği görmeye çok meraklı değil yani. Doğru. Bu ne, kabız mı olmuş, sıçamıyor.
Neyse işini görsün, boş ver. Salon ortasına sıçmasından iyidir.
Aldık arkadaşlar. Yani bir tarafımız eskilmedi.
Bu herifi de hiç sevmem.
Kelotipo, mıçı fak burada. Habeş benzini aldık.
Ramo tavşan eksik. Ramo tavşan nerede? Aa.
Oğlum bak git.
Ne gezin abi? Şşt, sessiz. Ne oldu, osuracağım mı? Odaklanmam gerekiyor. Neye? Arkadaşlar sanırım sıçarak duvara şaheser çizecek arkadaş. Hayır hayır hayır. Yoklama gibi önemsiz bir şey bir sanatçıyı rahatsız edemezsin. İyi.
Evet evet.
Nerede onu unuttum başkan. Tabi efendim. Tabi efendim.
Seni Seni gelecek seçimlerde başkan yaparım, sen yaparsın.
hemen yenileyelim.
Ben bu, bu kadar sıkıntılı bir tip
<laughs> Bak. Nasıl geliyor bak bak şimdi bak.
Of ya sinirim bozuldu.
Mum kimin oldu mu?
Adam ol adam.
Adam ya adam.
Azıcık adam ol.
Ailem nasıl oldu merak ediyorum. Abo. Abo beni işte yaraladı la.
Valla beni yaralama, o zaman bok yiyip hapse düşmeseydin kardeş.
Belki iftira attılar naşat. Aa! Bir şey oluyor. Merhaba.
Ne var şu an üzerinde mi?
Ne var şu an üzerimde mi? Vallahi kilot var. Evet, üniformalı adamlara aşığım. Nasıl bir iç çamaşırım? Aa! Oğlum bu ne?
Oğlum biri telsizi kaçırmış bence.
Müdür oğlancıl çıktı arkadaşlar. Tuhaf şeyler soruyorsun. O utandın mı yoksa? Hmm, utangaç bir hapishane memuru. Hapishane gibi zorlu bir yerde duygusal bir adam. Hmm, çok seksi. Onun <laughs> götümüz elden gidiyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hayır, hayır, sadece rastgele bir vatandaşım. Evet, şeyde bir oğlancı suçlumuz var arkadaşlar. Telsizi ele geçirmiş, bizi e, işletiyor. Hayırlı olsun.
Abi saçmalama.
İki vakte kadar parmaklanırız. Gece yatarken götümüzde yumurta akıyla kalkabiliriz. <laughs>
<laughs> Bir an biri gelip arkadan sarılabilir.
Telsizle telefonun farklı şeyler olduğunu biliyorsun değil mi? Kapattı bak, götü yemedi arkadaşlar. Allah sizin belanızı versin şerefsiz kitapsız bebeler. Burada ekmeğimizi kazanmaya çalıştık arkadaşlar.
Dinle.
Götümüzü olacak.
Ekmeğinin peşindeki insanları beğenmezsiniz. Ama olsaydı beğenirdiniz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar kilit resmim nasıl ama?
Arkadaşlar peki ya benim kilit resmim nasıl? Daha yakından görmek isterseniz.
Of erkek ya.
Samet benim inadıma yapma. Samet.
C C B odasına git. Güvenlik, Allah Allah, buraya ilk defa geldik ha. Selamünaleyküm kardeşim. İki dakika bunu kullanayım.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Allah'a emanetsın. Ey, e iyiymiş, biz sabahtan beri niye mallık ettik? Mahir Kafes. <laughs> İsimlerin hepsi çok orijinal ha.
Volta atıyorlar ha hepsi. Niye hepsi mal mal volta atıyor?
Ne oldu la? Tamam. Buralarda bir şey yok. Buralar boş zaten. Oralardaki mahkumları. Abo. Bizim Mahmut Dizel'i kış ettiğimiz yere. Oo, eğim almış ha. Kameraya paraya kıymışlar.
Ne sandın ya?
Aha atölyede.
Beblo, Beblo.
Oo! İşiyle bu. Kına. Kına, Allah senin belanı versin. Böyle oğlum millet onlara eline atıyor lan. Aşağılık köpek. Bak konuşurken işeği kesildi. <laughs> Aha yanıyla.
Ya şeyle ya.
Ho! Adam işeği yanıcımış dayı. Hayvan oğlu hayvan. Gözünle mi görmüyor? Lan geri zekalı.
Devre.
Devreye gez, devreye gez. Hayvan oğlu hayvanı.
Şu kameraya bak hele.
Yandı yandı yandı. O ne?
O ne lan?
Öyle geliyorlar bana. Bak geliyorlar bana.
Kamerayı sökmeye çalışıyor.
Vay pezzevenk seni. Adam yok mu? Buradakine devreye gezdirdi kanka. Şuradakine de devreye gezdirek.
Saldır de saldır saldır.
Kına.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
<laughs> Ağzına sigarayla dövüyor mu?
Oo.
Sen Allah'ına kurban lan dayı.
Bizim dayı geldi ya.
<laughs> Ağzına yüzünü <laughs> Sağ aha öldü.
Kış etti ya.
Ağzına sigarayla. Gel gel. Hı?
<laughs>
Hı? Böyle vuruyor. On numaradı lan. Allah'ıma nasıl zevkli oldu. Anan nasıl bir görev bitimi lan, altıma sıçayım ha. O ne? Bir şey ötüyor la. Bir şey ötüyor ya.
Bomba var ha belki de.
Şakaydı.
Olamaz mı?
Olamaz, olamaz!
Dayı olur olur amına. Bir şey ötüyor yani ha. Bomba falan olabilir mi la acaba?
Olabilir.
Aa jilet.
Dayı vallahi ama bir şey ötüyü biz boku yedik. Kutuyu dövdüm lan yanlışlıkla, tam ruh hastası olduk ha. Dur hele hangisinden geleyim? Vallahi dayı bu ötüyü dayı. Vallahi bu ötüyü ananı arvadını. Dayı iyice bakak gözünü seveyim senin. Başka da bir şey yok.
Abi inşallah bir şey çıkmaz.
Vallahi buralardan geliyor dayı. <laughs> İkisinden biri zomurdayacak bence. Bu değil ha. Allah'ıma sonuncu dayı. Hazır mısın <laughs> gümürdemeye? Evet, yol buraya kadarmış arkadaşlar. Herkes hakkını helal etsin. İyi kötü izlediniz. Adamsınız.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Görüşemezsek hakkınızı helal edin. Allah tövbe. Allah'ıma bu dayı. Ötü ötü.
Aha!
Ana!
O ne? Ananı!
Ana!
Şey patlayıcı.
Oğlum patlayacak lan bu. Lan rapor et, rapor et.
E o off. Kanka o off'a geçsene şunu.
Şifresi var amının.
İçinde belki var mı?
Aa pili. Tamam koydum geri pili. Beynim yetmiyor le.
B.
Lan nasıl olacak? Patlayacak mal lan. İki dakikamız kaldı. Neler hissediyorsun? Oo, mal kuduruyor ya onu çıkarınca.
G. Kardeşim hakkını helal et.
Kardeşim hakkını helal et. Bugüne kadar emeğimiz geçti birbirimize. Evet.
Arkadaşlar siz de hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar. <laughs>
Yok bir sekiz üç beş yap hele.
bir sekiz üç beş üç yüz yirmi beş. Evet, mal açıldı bu ne? Kesinlikle internetten bakıp gelmedik arkadaşlar. Şifreyi bildik. Bu ne? Abo! Boku yedik emmoğlu.
He bak tuttu daha yeni iki mavi.
Yo. E bu oldu, tamam bu oldu. Bu oldu, bu kaldı. Ananı arvadını.
Bir tur daha çevir. Tamam. Bu da oldu. Olmadı mı? Kırmızıyı alta çevir. Ay yok.
Lan nasıl olacak? Böyle doğru işte.
Tamam tamam doğruysa on off'u yap. On.
Yok bu doğru değil lan.
Patlama.
Vallahi patlayacak. Patlayacak lan. Oğlum şimdi de zan altındayız ya, yapamıyorum lan.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aa, kaçırdım. Kaçırdım. Aa, kaçırdım.
Umi Samet gitti. Uçtu. Uçtu gitti. Samet bayıldı.
Evet, briefing odasına git ve gardiyanla konuş arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Lan s**k! Sen ne ara adam oldun lan? Puş!
Ne? Uyumuyorum artık değil. Yani tetikteyim. Bayağı tetiktesin.
Sabahtan beri çağırık bir taneniz gelmedi Allahsızlar ya.
Her şey bitti mi? Evet. Eyvallah kardeşim. Evet, yavaş yavaş bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Zaten bomba götümüze patladı. Herkese izlediği için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sonuna kadar izleyen arkadaşlar adamdır. Dibine kadar adamdır. Evet Cesim, bir şey söylemek ister misin?
Abi çok şey söylemeyeceğim. Bomba elimize patladı. Elimize verdiler abi.
Evet, bomba patladı ama hala yakışıklıyız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Çat.